Bunu çekme, video çek.
Çevir. Bana çevirsene. Hacıalanı 1. Hacıalanı 1'i izliyorsunuz. Şu an Hacıalanı yolundayız. Yola çevirebilirsin.
Kameraman Onur Kaya.
Kameramanımız Onur. Zaten çiçekçi kendisi. Şimdi önümüzde işe yaramaz bir Renault gidiyor. Ya dayı oğlu yürü ya. Şimdi halkalarız bu Renault'u. Bu Renault kötü kötü.
Canım abi.
Ne varsa dolmuşlar içine. Gördüğünüz gibi her taraf kar altında. Yürü dayı oğlu yürü, götüne gireceğiz şimdi ya. Hayda, bu ne lan? Araba kayıyor lan. Yerler buz tutmuş durumda. Eyvah eyvah. Ha evet, acemiler yolda yürüyemiyor. Gördüğünüz gibi bizim arabada yürüyemiyor. <laughs> Sanki bizim araba farklı geldi bize. Sanki uçacak gibi ama gitmiyor işte. Gördüğünüz gibi 2 metre kar var Hacıalanı. Yolun kenarından da anlaşılacağı gibi. Şöyle çek, etrafı görsünler. İndir camı. Telefonu yalnız düşürme. <laughs> Oğlum kendini çıkartma. Oğlum bizi çekme, bizi çekme. Of.
Beni çek. Gördüğünüz gibi Renault'ları sallayamıyoruz. Yol dar, uçamıyoruz da. Bu videomuzun adı Hacalanı 1. Şimdi götlerine gireceğiz bu götlerin. Yürü dayı oğlu ya, yürü ya. Alkalayamadık. Ama şimdi alkaladık bunları. Gördüğünüz gibi kar 3 metreye doğru çıkıyor. Burası Hacalanı. Nere olduğunu tam biz de bilmiyoruz. Hacalanı'na biz diyeyim 30, siz deyin 20 kilometre var. Biz attık, siz tutun. Şimdi Hacalanı'nda sucuk keyfi yapacağız. Sucuğumuzu göster arkadaşlara. Şu kadarcık sucuğa 50 lira para verdik. Et alsaydık daha iyiydi. Bize patates püresi yedirecekler. Kaç dakika oldu? Ne? O, 4 dakika daha çekiyor. Gördüğünüz gibi kar 5 metreyi <laughs> görüyor, arabadan yüksek.
Arabadan yüksek kar var maşallah.
Sırf sizin için bu videoyu hazırlamak için bu yollara düştük. Kar, buz. Tabii nar gideceksek. Yola bak ya.
Millet keyfini yapıyor.
Millet keyif yapıyor gördüğünüz gibi, mangal keyfi. Tabii millette para olmadığı için hep tavuk yiyor. Hormonlu tavuğu. Yani buradan mesaj da gönderek, etin kilosu çok pahalı. 50 lira. Yani 25 falan olsa belki biz de yerdik. Çekilin lan kenara, zıpırlar. Millet gördüğünüz gibi piknik yapıyor. Param yok diyene işte bir şeyler diyek. Gördüğünüz gibi kar 6 metreye doğru yaklaşıyor. Ya da 3 metre. Biz atıyoruz, siz tutun. Ya o kadar konuştuk, daha 6 dakika anca oldu ya. Bu videoyu Doğuş'a vereceğiz artık. YouTube'da sizlerin keyfine sunacak. İki araba geçerim mi? Herhalde geçmez.
Kaç bir ton kar var lan. Bu yana buraya bu kadar kar yağar mıydı be? Memleket susuzluk çekmeyecek bu sene, öyle gözüküyor.
Bir taraftan.
Her yer kar olmuş. Kar. Akmış mübarek, akmış. Yavaş gidek de yol gözükmüyor, biri götümüze girmesin. Pardon, önümüze. Karayolları pek çalışmışa benzemiyor.
Çift şerit yol seke düşmüş.
Yani koskoca Hacıalan'ın yoluna bakın. Ey, bu ne be? Şimdi bizim araba Toros Porter olduğu için yolun amına koyuyor. Kar buz önemli değil. Bir de benim şoförlüğüm biraz iyi olduğu için yani çığ da olsa geçeriz yoldan. O kadar da değil de yani yine de geçeriz. Gördüğünüz gibi lastiğimizin kabak olmasına rağmen 70-80 gidiyoruz. Tabii ben attım siz tutun 40 gidiyormuşuz. Yani bu yolda zaten bu Renault 80 zaten yapmaz. İnanmayın siz buna da. Düz yolda yapmıyor.
Uçak kayacak yer bulmuşlar.
Yani millet bakıyor, bakıyor sanki hiç Renault görmeyik. Şimdi bakalım. Kar 7 metreye doğru çıkıyor giderek yükseklik arttıkça. Bu videomuzda sizinle Hacıalan'ın bir olarak başlıyoruz. Artık videolarımızı izleyeceksiniz. Devamı gelecek.
Part 1 Hacıalan.
Gördüğünüz gibi kar bizim boyumuzda. Amına koyayım, önümüzde gene Renault'lar var. Şimdi nal sollayacağız, yolda tek şerit. Camı da ört, onun götümüz dondu. Şarkı da nasıldı ya? Damardan yiyor. Vereyim coş.
Önümüzde bir Renault var.
Önümüzdeki bu at arabasının atsız halini al geçeceğiz bilmiyorum. Yolda dar. Yürü dayı oğlu ya, yürü ya. Bas şu gaza bas. 20 ile bitmez bu yollar.
Biraz biz de gideceğiz ama yürümüyorlar. Basın amına koyayım, ucunda ölüm yok ya, basın gidin işte. Devletimizin helikopteri var, uçağı var. Gelir kurtarır, kalacak halimiz yok ya. Düpdüz yol, basın işte.
Uşak motorla çıkmış ya.
Uşak motorla gelmiş, motorla. Dayıoğlu zaten frenim yok, bas git ya.
Röportaj yapalım. <laughs> Röportaj yapalım gençlerle. Nasıl karda iyi gidiyor mu motor?
Dayıoğlu bu karda buzda gidilir mi ya? Nasıl gidiyor çocuklar?
İdare eder.
Açık mı yol?
Hayır.
Hadi ya. Abo. Biz vallahi şuradan bir yerden dönelim.
Bura gidelim geriye.
Bence mi?
Çocuklar oraya gidelim.
Dönelim biz buradan da nereye duralım?
Aa, buraya gidelim.
Dur bir dakika. İlerisi kapalı mı? Sorak da. Dur.
Geçiyor mu abi?
Ee? Gördüğünüz gibi sıkıştık kaldık.
Önde kapalı, arkada kapalı.
Boku şimdi yedik vallahi. Dur bakayım.
Geri dikelim motor içeri ya.
Kapatın diye videoyu da bir bak kestane var ileride.